Hadi Şeker, parka gidiyoruz. Hava ne kadar güzel. Hadi parkta oynayalım. Hadi Şeker, kaydıraktan kay.
Merhaba Zara.
Merhaba Sofa.
Şekerle beraber oyna. Miau, miau. Zara, Şekerle ne oldu?
Bilmiyorum, saklanıyor.
Gel bakalım Şeker, ne oldu? Neden böyle şiştin?
Sofa, unuttum. Hamile yavru bekliyoruz.
<gasps> O zaman başladı. Hemen gidelim. Zara, Şeker, gelebilirsiniz.
Buraya mı koyayım?
Hı hı. Zara, mask ve şapka takın.
Ay çok heyecanlıyım. Çok çok.
Şimdi kontrol edeceğiz.
Merak etme Zara, her şey yolunda olacak.
Şeker merak etme. Birazdan her şey bitecek. Şimdi Şeker'e krem süreceğim.
Merak etme köpeğim, merak etme.
Zara, doğum başlıyor.
Acaba kaç tane olacak?
Zara, şimdi öğreneceğiz.
Düşünüm 2 ya da 3 olacak.
Tamam. Bir tanecik çıktı. Zara bir kız. Tebrik ediyorum.
Çok tatlı.
Çok tatlı, çok tatlı.
Başka var mı?
Var. O da kız. Tebrik ediyorum Şeker. Anne oldun. İki yavru mu var? Küçük yavruların adı ne?
Bir tanesinin ismi Parlak. Diğerinde Çiçek. Anne Şeker, Parlak, Çiçek.
Geçmiş olsun kızlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.